Evet, merhaba. Sırada sevgili ikizler burçları var. Evet sevgili ikizler burçları, bu videoda sizleri iki bin yirmi birin Mart ayında nelerin beklediğini anlatmak üzere çekiyorum. Aa, video başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ee, eğer kanalıma üye değilseniz ama bu tür videolar ilginizi çekiyorsa kanalıma üye olursanız çok sevinirim. Ee, böylece, e, yüklediğim bütün videolardan haberiniz olur, kendinizi planlama şansınız olur. Hani şimdiden, e, bunu hatırlatmak istedim. Eğer kanalıma üye değilseniz lütfen üye olun. E, ve videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız daha çok arkadaşımıza ulaşmasına, e, yardımcı olmuş olursunuz. E, şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım sizleri iki bin yirmi bir Mart ayında neler bekliyor? E, bir kere Mart ayı, e, yeni yılın ilk ayı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü Şubat ve Ocak ve Şubat ayları, e, biraz problemliydi. E, biraz zor açılar vardı. Belki sizin için o kadar olmamakla beraber birçok burç için biraz yorucuydu. Bu aydan itibaren, e, biraz daha enerji daha, e, sakinleşiyor, daha, e, olumlu bir hale geliyor. E, ayrıca bütün gezegenler de düz harekete geçti. Geçen ay biliyorsunuz bir de Merkür Retromuz vardı. Bu biraz sizi zorlamış olabilir. Çünkü yönetici gezegeniniz Merkür, bildiğiniz gibi. O da düzeldi ve bütün gezegenler düz harekette. Yani gezegenler düz harekette olduğunda adım atmak, ileriye doğru bazı teşebbüslerde bulunmak için güzel bir enerji olduğu düşünülür. Hani bu anlamda da bu ayın biraz daha, e, güzel bir enerji barındırdığını söyleyebilirim. Daha ileriye dönük bir enerji barındırdığını söyleyebilirim. Evet, bakalım gezegenler nerelerde hareket ediyor. Şimdi, e, Merkür, e, biz, sizin yönetici gezegeniniz olduğu için oradan başlayalım. E, Kova burcundaki Jüpiter'le, e, ayın beşinde beş Mart'ta bir, e, kavuşum gerçekleştiriyor. Şimdi Jüpiter, şey, e, Jüpiter'in, e, Merkür'le kavuşum yapması sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşiyor. Yani yurt dışı ile ilgili herhangi bir, e, bu bir de üçüncü buluşmaları bu iki gezegenin. Yani geçen ay iki kere buluştular, birinde geri giderken de şimdi tekrar son hareketi yapıp Merkür uzaklaşacak ya şeyden, e, Jüpiter'den. Bu ne demek? Yani bir aydır belki üzerinde konuştuğunuz, iletişim halinde olduğunuz, eğer yurt dışıyla bağlantılı, üniversitelerle bağlantılı bir konu veya, e, e, üniversite bağlantılı bir konu veya, e, um, başka ne olabilir? Belki yasal konularla ilgili, mahkemelerle ilgili bir konu. Böyle bir konu varsa, geçen aydan beri devamlı bir tartıştığınız, pazarlık yaptığınız bir mevzu varsa, yurt dışı ile ilgili, uluslararası ticaretle ilgili de olabilir. Böyle vizelerle falan, vatandaşlık başvurularıyla falan da ilgili olabilir. Dediğim gibi üniversitelerle de ilgili olabilir. Geniş bir alan burası. Bunun artık sonuncusu. Yani bu konu neyse bir aydır tartışılan, artık bunun çözümüne denk geliyorsunuz. Yani bu en son buluşmada artık bu konu çözüme kavuşuyor ve bundan sonra bu saydığım alanlarla ilgili konuyu çözümleyip bir kenara koymuş oluyorsunuz. Daha sonra Merkür on altıda Balık burcuna geçip ayın yirmi birinde de Neptün'le bir e, Neptün'le bir kavuşum yapıyor e, Balık burcunda. Yani e, bu da hani e, biraz daha enerjinin kariyer alanınıza doğru ilerlediğini gösteriyor ayın kalan kısmında. Zaten bu e, kariyerle ilgili bölgede başka hangi gezegenlerimiz var sevgili ikizler burçları? E, ay başına itibaren Güneş orada, e, Venüs orada. Yani demek ki e, kariyer hayatımız bir odak noktası haline geliyor. E, ve burada birçok gezegen hareketi de var. Şimdi hemen başlayalım. Orada Venüs var dedik. O Venüs Neptün'le kavuşuyor. Güneş Neptün'le kavuşuyor ve burada bir ayın on üçünde bir yeni ay gerçekleşiyor. Ve bu yeni aydaki Neptün ve Venüs ikisi de a, olumlu burçlar, olumlu gez-, şey, olumlu e, gezegenler olduğu için e, bunların e, bunlarla beraber başlayan bir yeni ay, bir e, dolu şey yeni ay kariyerinizle ilgili böyle çok uzun zamandır hayalinizi kurduğunuz bir gelişmenin gerçekleşeceğini gösteriyor. Ve burada bu sizin için maddi olarak da getirileri olan bir gelişme oluyor. Bir terfi olabilir, bir e, üstler tarafından takdir edilme olabilir. E, bu ayın on üçü civarında gerçekleşebilir. E, maddi bir getirisi de var bunun, bir e, prim olabilir. Ve bir kadın aracılığıyla gelen bir destek de olabilir. Kadınlardan gelen veya üstlerinizde bulunan insanların takdirini alacağınız ve bu takdirin karşında maddi olarak göreceğiniz hem de manevi olarak göreceğiniz mutluluk verici kariyerle ilgili bir gelişme var. Ayın on üçünden on üçünü takip eden üç dört gün içinde bu gerçekleşebilir. E, bu gezegenlerin hepsinin burada olması dediğim gibi kariyere bir e, odak veriyor. Yani aklınız kariyerinizde olacak. E, yaptığınız bütün girişimler kariyerinizle ilgili olacak ve burada güzel bir başlangıç var. Yeni bir e, yeni bir iş, yani iş değiştirme de olabilir bazıları için. Yeni bir işe başlama da olabilir. Bu anlamlarda da bazı sonuçları olabilir bunun. Bunun dışında e, ayın beşine itibaren yine sizin için önemli gelişme, burcunuza Mars giriyor. beş Mart'tan itibaren iki ay boyunca, yaklaşık iki ay, bir buçuk iki ay boyunca burada kalacak. Ve Mars birinci evinize girdiğinde dokuzuncu evdeki Satürn'e de bir e, üçgen açı yapıyor. Ayın yirmi ikisinde. Bu ne demek? yirmi iki e, Mart'tan itibaren bir yurt dışı seyahati sizler için söz konusu olabilir. E, bu yirmi iki Mart civarı. E, bunun dışında e, enerjiniz çok yüksek olacak. Canlılığınız artacak. E, birçok girişimde bulunmak için çok güzel. E, beş Mart'ta, yani bütün ay boyunca çok aktifsiniz. E, girişimleriniz var. E, hareket halinde olmak istiyorsunuz. Kendinizi göstermek istiyorsunuz. Savaşmaya hazırsınız. Herhangi bir hedefiniz için uğraşmaya hazırsınız. Bu enerjiyi en güzel harcama yollarından biri de spora başlamaktır. Yani yükseleni özellikle İkizler Burcu olan arkadaşlarımıza e, spora başlamanızı, yani spor yaparak bu enerjinizi atmanızı öneriyorum. E, bu anlamda güzel e, bir şekilde kullanabilirsiniz. E, Dediğim gibi yirmi ikisinden sonra da yurt dışına bir seyahat, yurt dışıyla alakalı, alakalı bir iş, e, yabancılarla yaptığınız herhangi bir işiniz varsa onlarla ilgili güzel bir gelişme e, olabilir. Bütün bunlar biraz çabayla olacak yalnız. Yani ama Mars burcunuzda olduğu için merak etmeyin. O enerjinizde biraz uğraşarak da olsa bu saydığım alanlarla ilgili bir gelişme yaşayabilirsiniz. E, Yani buradaki Mars sizi gerçekten destekleyecek. Bu Mars'ın bir de çok güzel açıları var. Dediğim gibi Satürn'le bir üçgeni var. Bu yurt dışı ile ilgili konuları, seyahatle ilgili konuları açıyor. Bunun dışında e, Venüs ve Güneş de e, yirmisinden itibaren um, Koç burcuna girdiği için ve Koç burcu da sizin a, bakalım kaçıncı evinizde oluyor. Koç burcu sizin on birinci, e, on birinci evinizde Koç burcu. Yani e, hedeflerinize odaklısınız. Yani başarılı olmak istiyorsunuz. E, hedeflerinize ulaşmak istiyorsunuz. Hırslısınız. E, ve bütün bunların da bu hedeflerinize de ulaşabileceğiniz görünüyor. Yani e, ayın yirmisine itibaren özellikle e, bütün dikkatiniz hedeflerinize, işle ilgili belki başarmak istediğiniz uzun vadeli hedeflerinize. Bu işle ilgili olmayabilir, hayatla ilgili de olabilir ama yani çok böyle uzun zamandır e, hayalini kurduğunuz, hedeflediğiniz bazı şeyleri adım adım uğraşarak e, bu ay özellikle enerjinizi o yöne çok kanalize ederek o bir, bir, belki çok uzun vadeli hedeflerinizden birine odaklanıp Mart ayı içerisinde bu hedefinizi gerçekleştirebileceğiniz de görünüyor. E, Venüs'ün ve Güneş'in bu hedef alanında olması da yine çok etkili. E, aynı zamanda e, Venüs ve Güneş e, bir kavuşum gerçekleştiriyor. Ve bu e, kavuşum e, sizin için e, Koç burcunda e, gerçekleşecek. Yine bu hedeflerinizle ilgili ayın yirmi yedisinde, özellikle yirmi yedi Mart'ta bu Venüs'ün e, Güneş'in kalbinde olması romantik anlamda arkadaşlarınızla ilgili, arkadaşlarınız aracılığıyla tanışacağınız bir kişiye veya arkadaşlarınızın herhangi birinin neden hoşlanıyorsanız bunun bir ilişkiye dönüşmesine sebep olabilir. Yani arkadaşlardan gelen romantik hayatla ilgili tanışacağınız bir kişiye işaret ediyor olabilir. yirmi yedi Mart e, günü çok şanslı bu anlamda. E, sizin de eğer beğendiğiniz bir arkadaşınız varsa ona açılmak için de yine çok uygun. Yine bunun dışında sosyal ortamlarda, sosyalleşeceğiniz ortamlarda bir, biriyle tanışabilirsiniz bekarsanız. E, sosyal ortamda, yani özellikle arkadaşlarınız sizi bir yere çağırırsa gidin diğer, derim ben yirmi yedisinde, eğer yani böyle romantik anlamda bir şeylerin olmasını istiyorsanız güzel bir şey var orada, bir e, fırsat var. Arkadaşlar aracılığıyla gelen. Yine bu romantik bir fırsat, yani eğer ilişkim var benim, benim o taraklarda bezim yok diyorsanız yine bu a, Venüs e, arkadaşlar aracılığıyla gelen maddi bir a, kazanca da işaret ediyor olabilir. Bayan arkadaşlarınızla güzel, eğlenceli bir gün geçirmeye de işaret ediyor olabilir. Şimdi ayın son Gezegen hareketine gelirsek bir de e, ay sonunda yirmi sekiz e, Mart'ta Terazi burcunda bir e, yine sizin için güzel bir alanda beşinci evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Hani hem işte e, Venüs etkili bir dolunay, aşk ve beşinci ev aşk konularını simgeler. Çocuğu olanlar için çocuklarla ilgili gündemleri simgeler. Zevk alarak yaptığımız hobilerimizi simgeler. E, bunun dışında spekülatif yatırımlar yapıyorsanız işte borsa gibi, Bitcoin gibi falan bunlarla ilgili yatırımları simgeler. Bütün bu saydığım alanlarla ilgili çok e, siz artık kendi gündeminizi buradan seçin durumunuza göre. Çok güzel bir tamamlanma, bir sonuçlanma var. Orada gökyüzünde bir üçgen, e, altın üçgen dediğimiz bir açı kalıbı gerçekleşiyor bu yirmi sekiz Mart civarında. Yani e, birinci evinizin, dokuzuncu evinizin ve beşinci ve on birinci evlerinizin hepsinin gelen olumlu enerjiler aşk hayatınıza doğru veya çocuklarınızla ilgili bir gündeme doğru bir e, odaklanıyor ve burada e, çok güzel bir e, sonuç gerçekleşiyor. E, bu e, sizin gene, dediğim gibi bireysel çabalarınızla gerçekleştirdiğiniz, yani sizin girişimde bulunduğunuz, mesela bu aşkla ilgili bir konuysa sizin ilk adımı attığınız, sizin e, bir uğraş verdiğiniz diyelim. E, yabancı bir insan olması söz konusu olabilir bu, eğer böyle aşkla ilgili bir gelişme olursa sizin sizinle farklı kültürel bir kökten gelen bir kişi olabilir. Ee, yine çocuklarla ilgili bir gündemse bu da çocuğunuzun belki bir yurt dışı ile ilgili veya bir üniversiteye girme gibi bir e, üniversiteyle ilgili, onun üniversite hayatıyla ilgili bir başarı olabilir. E, veya onun işte bir yurt dışına gitme gündemi vardı, bir vizesi, bir şeyi vardı çocuğunuzun. Onun tamamlanması, onun gerçekleşmesi veya yurt dışındaysa Türkiye'ye gelmesi gibi bir durum olabilir. Yine çocuğunuz akademik bir alanda çalışıyorsa da onun işiyle ilgili de başarılı, gururlanacağınız bir e, durum olabilir. Yani çocuğunuzun genel olarak başarılı bir konuyu tamamlayıp bir başarı elde etmesinin sizde yaratacağı bir e, bütün, hatta bütün aileniz için gurur verici bir e, bir e, tamamlanma da olabilir çocuğu olanlar için. E, bekar olmayan, ilişkisi olan e, ikizler burçları için de yine çok romantik bir e, ay sonuna işaret ediyor sevgili ikizler burçları. Gerçekten eşinizle yakınlaşacağınız, aranızdaki duygusal bağları çok kuvvetlendirebileceğiniz görünüyor. Yine ay sonundaki bu dolunayla birlikte çok romantik, Venüs etkili, aşk dolu bir dolunay sizleri bekliyor. Evet, sizin için söyleyeceklerim bu kadar sevgili ikizler burçları. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve kanalıma üye değilseniz, üye olursanız çok sevinirim. Lütfen videolarımı sosyal, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşın. Aşağıdan paylaşabiliyorsunuz. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Videonun altına lütfen yazın. Şubat ayı nasıl geçti sizler için? Güzel olduğunu umuyorum diğer burçlara göre. Mart ayında bu söylediklerim gerçekleşirse yine buraya yazarsanız sevinirim. Sorularınızı da yazın. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Buradan hep birlikte paylaşalım birbirimizle. Ee, hep birlikte böylece astroloji de pratikte nasıl gerçekleşiyor bunları hep birlikte öğrenme şansımız olur. Ee, videoyu beğendiyseniz de son olarak beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.